Selam yatak prensi, ne haber? Bak bizim için ne aldım. Bu gece ikimiz için çok güzel oyuncaklarım var. Şu devasa hormon kokulu mum gibi mesela. Ah, sikim kalktı. Bir de bu ne lan? Bu ne? Aa. Neyse artık illa sokacak bir delik buluruz. Ve sonra da bu kötü çocuk var. <laughs>
<clears throat> Kitabımı alabilir miyim?
Ha evet. Burada yani her seferinde getiriyorum zaten.
Onu geri almalıyım. Temelli olarak.
Dur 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 Stolas bekle hadi ama. Bunlar meşgul olduğumdan ve yatakta birkaç tur es geçtiğim için mi yoksa? Bu haksızlık. Hey bak hadi anlaşmamızı uyalım, tamam mı? Hadi izin ver de gönlünü alayım. Her zamanki gibi.
Lütfen böyle yapma Blitz.
Naz yapmayı kes. Sen de istiyorsun, buna eminim.
Yo yo, <clears throat> buna hiç gerek yok ve kararım kesin.
Stolas lütfen, o kitaba ihtiyacım var, yalvarırım. Kitap bana lazım Stolas. Ne istersen yaparım.
Bu bir Asmodean kristali ve tamamen senin için.
Bir dakika, ne?
Asmodeus zebanilerini yasal olarak çalışmaları için dünyaya gönderir. Senin için bir anlaşma yaptık. Teknik olarak ona çalışacaksın ama faniler dünyasında istediğin yere istediğin gibi gidebileceksin. Sonuçlarından korkmadan ve şeytan yasalarını çiğnemeden. Artık büyük kitabıma ihtiyacın kalmadı.
Ne?
Senin bundan sonra beni görmene, dokunmana ve yatağa atmana gerek kalmadı. Şimdi özgürsün.
Ben anlamıyorum. Bunu bana neden veriyorsun ki? Ben seni iyice sikemiyor muyum yani? Yani bir daha düzgün yaparım, söz veriyorum.
Blitz, bunu sana veriyorum çünkü seni çok ama çok önemsiyorum. Bu uzun zamandır böyleydi. Ama aramızdaki bu çıkar ilişkisi artık bana hiç doğru gelmiyor. Hiç de gelmedi ama şimdi tek görebildiğim birine böyle bağlanmanın çok ama çok yanlış bir davranış olduğuydu. Ve fazlasıyla acı hissettirmesi. Ama senden olduğun kişi olmana devam etmeni istiyorum. İşin mesela. Burada benimle kalmana gerek yok.
Ama benim istediğim burada sen istediğin için benimle burada kalman. Eğer gerçekten istiyorsan.
Ha tamam ya, benle taşak geçiyorsun. Garip bir fanteziymiş ama buna ayak uydurabilirim aslında. Bir bak bakalım. Oh Stolas, sana çok aşığım. Lütfen seninle kalayım.
Sağ ol Blitz. Gözlerimi açıp beni mutlu ettiğin için. Kısa bir süre olsa da. Sana işinde başarılar dilerim.
Bekle, ne? Sen ciddi misin lan? <laughs> Bir dakika, ne oluyor lan burada?
Cevabımı aldım Blitz. Başka söze hiç gerek yok. Seni bunca zamandır arzulamama rağmen sana karşı bu duygulara sahip olduğuma asla inanmadın. Aklında olan tek şey her zaman olduğu gibi cinsellikti. Umarım bu yeterli olmuştur.
Ne? Sikeyim seni Stolas. Bu duygu saçmalıklarını bana mı yüklüyorsun şimdi? Kime içeriyorsun lan sen burada? Bana yaşattığın onca şeyden sonra kafamı toparlamam için bir saniyem olabilir mi acaba? Seni zengin züppe piç herif. Ben senin süslü hizmetçilerinden biri değilim. Beni öylece başından savamazsın. Siz soylu sikikler biz alt sınıftanız diye her zaman istediğinizi elde edip duygularımızla oynayabileceğinizi mi düşünüyorsunuz? İzin vermiyorum amına koyayım. Hadi bakalım.
Blitz, ben seni bu kadar yukarılarda görürken sen beni bu kadar aşağılarda mı gördün? Hoşça kal Blitz.
Stolas bekle ben... Ne? Ah, sikiyim.